Ağzından burnundan Silent Castle gelsin milletin.
Hı.
Arkadaşlar biz en son on altıncı gece mi yaptık? Yusuf Yusuf'la birlikte oynadık. Yusuf gelmiş yayınlara. on altı on altıncı geceyi oynadık. Ve demiştim ki ben şunlardan birini oynayalım demiştim. Ben bir ara bunu da çekmeye çalıştım. Çekemedim. <laughs> Ve ben e, ruh toplayıcı dediği katil kısmını oynayamıyorum aslında. E, bir deneyeceğiz. Katil kısmını deneyeceğiz. Katillerde yetenekler falan yok. Upgrade'ler yok. üç çeşit katil var. Bunları oynamak için şu yukarıda gördüğünüz parçaları kullanıyorsunuz. Mesela e, şunu kullanalım. Kanlı Kraliçeyi. üç parça istiyormuş. onda on başla. Bu ne demek? Ha, bu şey sanırım parça almadan izlemek istiyorsan, e, oynamak istiyorsan bu. Parçayla oynamak istiyorsan bu. Bakalım. Ben genelde oynayamıyorum. Ölebilirim. Görelim beraber. Kaç bölüm çektik hala katil oynamadık. Görelim bari diye. Bir girelim. Şimdi bunları reklam izleyerek de verebiliyor. O yüzden ben bayağı bir reklam, zaten içim dışım reklam oldu. Sizin olmadı. YouTube'dakiler bir tık şanslı. Şimdi Krozon. Saldırı hızı. Bir Krozon alalım. Birkaç defa oynadım ama gerçekten katil oynamak zor. Bilmiyorum, bana zor geliyor da olabilir. Allah telif. Abi inşallah o üç saniyeden telif yemem ben. Videoyu da başlatmışım ha.
Hayda.
Neyse ya, yersek de yiyelim, para mı kazanıyoruz sanki? Bir dakika.
Bak ya.
Para kazanmıyoruz da. Açın lan kapıyı, ben geldim. Aç kapıyı. Şimdi biz her kapıya vurduğumuzda şurada kancıklar düşüyor. Kancık, tövbe tövbe, kan puanı. Pardon. <laughs> Kan puanı düşüyor, tamam mı, kapıya vurduğumuzda. Bunlar da level alıyorsun. Bak ben birazdan büyük ihtimalle ölüyorum. Ben level alayım diye çok zorluyorum. on dokuz yirmi. Tamam. Bir dakika, can da olsun. Kapıya saldırırken kapının tamir verimliliği düşer. Saldırı hasarı artar. beş kere karelik bir menzil içinde tüm taretler iki saniye boyunca saçma. Bunu alacağım. Pasif bu. Sersemletiyor. Hmm. Kan puanı kasıp level almaya bakacağız. Başka bir olayı yok yani. Sanırım yok ya. Yoktur herhalde değil mi? Katil oynamayı bilmiyorum. Şimdi bu çok uzun süre herhalde doluyordur diye düşündüğüm için hemen kullanmayacağım. Ah, tamir bastı. Öleceğiz, öleceğiz. Çatalla vuruyor bana. Kütahya çatal mı ne? Kütahya porselen var. Çatalı var mı lan acaba? Bak bak bak, yüzsüze bak.
Hı.
Şimdi ben bu kapıyı bir indirsem. Kutsal suyu da varmış bunun ama. Evet, level aldık. Şimdi üç saniye için saldırı hızı, hareket hızı, max S P. Aa, bu iyiymiş bak, şey, geriye canımız da olacak.
Şu yeşil şey de korozyon diye bir şey aldık ya başta. O sanırım. Yani odur herhalde. <laughs> Ben o, o diye biliyorum. Oğlum kapıyı güzel vuruyoruz kapıya da. Ya upgrade basma! Upgrade basma! Gözümün önünde terbiyesiz upgrade bastı ya. Dur ben bir level alayım, ben sana yapacağımı biliyorum.
Ee,
Şimdi evet. Saldırı hızı, saldırı hasarı. Aa, hadi bakayım. Artık H P'm deli gibi dolacak. Onlar da deli gibi şey atıyormuş değil mi Taret? Oğlum ben, ben seni keseceğim rahip. Bir daha eline İncil değmeyecek. Öldü galiba bu arada. Hadi. Öldü. Ahahaha. Kan puanına bak. Abo. otuz beş. Selam kanka, sen kaşık yapmışsın. Sen de çatal yapmışsın. Bir dakika. Şurada. Hı. Oğlum ben buralardan giderken ölürüm ha. Şurada bir can dolduralım. Şurada bir gariban gördüm. Sağ tarafta gariban gördüm. Onu keseceğim. Hehehe. Selam gariban. Ne haber? Gariban çok vuruyor. Gariban bayağı vuruyor. Gariban demeye miydik acaba? Canımız yarıya kadar. Şimdi level alınca canım doluyor değil mi benim? Hadi. Canım doldu mu? Ee, şırınga vücuduna sıvılar enjekte edebilir. Ne? Aldık ama ne enjekte ediyormuş ben anlamadım. Vücuduma sıvı enjekte ediyormuş öyle mi? Allah. Öldü. Ağla. İlk defa katilde bu kadar iyi oynadım. Şimdi bir can dolduralım. Ben bunların hepsini öldürene kadar sanırım e, oyun bitmiyor. Çünkü süre göremedim. Şimdi burada kaşıkçılar var. Mühür çanağı var. Buna bulaşmayalım ya. Bunda siren var. Bunu, he, bunu döverim. Bunu döverim ben. Hmm, skillini bastı. Güzel. Ultisini aldık. Abi boş yataklarda sana X P veriyor. Boş yataklar. Nasıl, harbi mi? Yusuf sen kaç saat oynuyorsun bu oyunu acaba? İşsiz herif. <laughs>
Yusuf, Yusuf işsiz herhalde. Adam sürekli oynuyor.
Dur dur, güzel taktik verdi lan. Dur bakayım boş yatak varsa bir boş yataklara uğramakla. Mesela şu boş yatak. Oha! Yusuf senin büllüğünü kızlar yesin Yusuf. Erkekler de yiyebilir, bilmiyorum tercihini de. <laughs> Ne demek lan o diyormuş şimdi. Şimdi kızlar yesin deyince şey anlaşılıyor böyle. Ee, yanlış anlaşılıyor. Erkek gerçi niye yanlış anlaşılsın? Normal bilmiyorum, ben susmak istiyorum. Saldırı hasarı, saldırı hasarı, saldırı hızı.
Sessiz.
Hasar. Hasar ver bana. Bayılın bakayım.
Oğlum kapıya hasar vuramıyorum lan ben. Arkadaşım bak beni sırtımdan bıçaklıyorsunuz. Yemin ederim sizi var ya. Kara gümrük polisine şikayet ederim ha. Hadi. Hadi. Şimdi iki kişiyi kes, üç kişiyi kesmişiz daha. Vurmayın. Vurmayın arkadaşlar, vurmayın. Oha. Abo. dört beş saat. Günde dört beş saat mi oynuyorsun sen? Sen de amma işsizsin kardeş o zaman, ne diyeyim. Oğlum biz yakında X P kasamayacak hale geleceğiz ha. Şurada boş yatak gördüm. Gideyim hemen yata onu keseyim. Boş yatak. Oğlum no diye boş yataktan ses geldi ya lan.
Oha.
Oğlum kapılar hasar yemiyor. Hayırdır?
<laughs>
O boş yatak olayını bilseydim direkt boş yataklara önce çökerdim. Oğlum biz bunları kesemeyeceğiz ha. Ya bu botlar ben katilken mi güzel oynuyor? Bakar mısın? Tamam lan vurmayın. Ağzıma burnuma vurdular ya. Level almam lazım benim acilen. Bir bayıltalım da biraz süre kazanalım. Kan puanı gelsin. Hmm. Abi çok vuruyor ya. elli beş. Bu işin bir taktiği triği miriği yok mu ya? Baksana eşeğoğlu eşek. Kaç level yaptın tareti acaba? Oho dayı. Vurma vurma, can dolduruyorum, vurma. Terbiyesiz. Adam nereden sıkıyor? Base'den sıkıyor ya. Ezik aramamız <laughs> lazım arkadaşlar. Ezik. Şimdi burayı kestik. Hmm, şu aşağı. Lan oha nereden sıkıyorsun? Yok imkansız ya. Yok abi yok. Yani bir level daha alsam birazcık daha zorlarım da. Taşla diyor level alabilirsin diyor. Baksana aralarına girmemle ölmem bir oluyor zaten.
Hmm. altmış beş. Hadi. Bir level alalım. Of. Hayır bir de bu kadar çok Survivor niye vermiş ki? Tamam. Level aldık. Maksimum H P arttırıyor. Sana saldıran taretin saldırı hızı. Hayır. Maksimum H P istiyorum. Çünkü ağzıma burnuma tokatlıyorlar bunlar beni. Tamam şimdi birazcık daha dayanabiliyor. Botlar oyunda da böyle olsa on sekiz bile rahat geçirir. Geçiririz oğlum. Baksana adam bir sürü taret koymuş. Benim oyunumda gelen adam bir tane taret koyuyor. Domates taretiyle beş dakika duruyor. Kapıya vuramıyorum ben ya. Dur bakayım başka yerlere doğru gidelim bakalım. Hmm. Eşek eşek. Ananın. Yok abi şimdi ben canlanıp ne yapacağım? Öleyim bari. Çok zormuş ya. Yok abi zor. Zor yani. Belki bununla zordur lan. Bir de Reaper deneyeyim. Adam. Adam gibi adamı deneyelim bir de bakalım. Belki bunun skill'i mikili bir şeyleri vardır. Jonas. Jonas Jonas. Yasir. Hmm, yine reklam izler misin diye soracak. Alı, alalım o buff'ı. Saldırı hızı. Sana saldıran taretlerin... Hangisini alalım lan? beş karelik bir menzil içinde tüm taretler iki saniye boyunca sersemler. Ha bu bizim aldığımız pasif değil mi? Sana saldıran taretlerin saldırı hızını üç saniye için yüzde beş azalt. Evet. Aldık onu. Şimdi direkt kilo oynayacağım. Taret. Oğlum hangi ara üç tane domates taretiyle başlıyorsun sen acaba? Benim bildiğim botlar üç tane domates taretini aynı anda koymaz. Ağzıma sıçtınız ağzıma. Daha dur. Boş yatak vardı değil mi? Boş yatak. Doğru diyorsun. Dur lan ben buradan bir level alırım. Bir de boş yataklara giderim. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tamam. Kapıya saldırırken kapının tamir verimliliği düşer. üç saniye için saldırı hızı. Tamam lan. Ver pasif ver bana. Şimdi. Bir dakika dur bir dur daha gelmedim. Şimdi. Allah! Saldırı hızı basalım. Kapının canı bayağı gitti bence. Ben bunu indiririm. Becerisini kullandığına göre kapının canını da göremiyorum. Kapının canı bayağı varmış lan. Şimdi yirmi dört, otuz iki hadi. Ne almamız lazım ya? Bu enerji topu güçle dolu ama onu ben absorbe edemem. Ne demek şimdi bu? Ya ne ya ne yani ne işe yarıyor?
Lan adam kapıyı ölümüne savunuyor ya. Senin o kapını ben kesmem mi? Hadi. Hadi. Kapı gitti hadi. Tamam ağla. Şunları kesince bir iş yapıyor mu? Yok, yapmıyormuş. Tamam. Bir tanesini indirdik. Very good. Şimdi boş yatak avlayalım. Boş yatak var mı? Varmış. <laughs> Ya no tabii ya. Boş yatağı görürsen öyle no. Bir tane daha burada. Güzel. Orada adam yok ama ses çıkıyor. O da bir. Bir tane daha boş yatak. Ee, saldırı hasarı. Saldırı hasarı. Bence hasarı alalım. Mor ya. Bir tane daha alabilsek fena olmaz bence, biliyor musun? Tamam. Becerisini bastı mı? Yoksa şey mi koydu acaba? Hmm. İyi bak, bu hızlı doluyor en azından. Hadi. Upgrade ne olur basma. Basma. Basmadı. Tamam. Ağla. Şimdi buna gidelim. Ee, sersemletme süresini arttırıyor. Öfke patlaması süresini artı iki saniye arttırıyormuş. İyi. Bu sefer cana gitmedim. H P'ye gitmedim. Katil olarak geçsen sadece örümcek kadın ile geçebilirsin. Onu okumuştuk değil mi? Aynen, bir de onu deneriz yani. Oha, kapıya, kapıya dokunamıyorum ve ölmek üzereyim. Hmm. Abi çok hızlı upgrade basıyorlar ki. Ama bu Allah'tan bir taret koymuş. Bu benim işime gelir. Hmm. Yok. Dur lan, level'e oynayayım bari. Biraz vurayım da. İki kan puanı, iki kan puanı geliyor. Sanırım bazı kapılardan daha fazla geliyor. Onu fark ettim. Olabilir mi? Bazı kapılardan daha mı iyi geliyor? Şey fazla geliyor acaba? Mesela orası yağlı kapı. O zaman biz o yağlı kapıya çökelim abi. O kapıya iyi hasar verdik. Ben burada level alırım. Yok. Bir tane bir tane geliyor, pardon. Sersemletme süresi. Sana saldıran taretler. Bak şu mor ya. Şunu alalım. Belki de ben hep morları almamız gerekiyordur.
Ben bu kapıyı indiririm bu arada. Aynen öyle. Ağla. Hadi bakayım. Kış kış. Of, güzel kan puanı geldi. Bu sefer level altı olabildik zorlanmadan. Şu beceriler demek ki önemliymiş. Onları açmak lazım. Çok mu vuruyor ya? Bunun taretinin leveli yüksek. Demek ki biraz erken kaçacağız bundan. Çünkü vurur. Hmm, biraz map'i gezelim. Ezik arayalım bence. Bak bu tehlikeli. Abo. Abo. Kardeşim dur, cam basıyoruz. Oğlum cam basma yerleri de tehlikeli yerlerde. Aha bu bıçakta kalmış, dur. Bıçak bıçak dinlemiyor gerçi de. Level almam lazım. Hadi. Level alacağız diye bir tarafı da verdik değil mi? Bir tarafı da verdik değil mi? Yani puh yani.
Oyun G G.
Oyun çöktü ya.
Blues'da işte ya.
Ya çökmemiş olsun. Aa çökmemiş. Oh be, çökmemiş, dur. Bir dakika, kalkan modu kısa yolu.
İyi şans.
Ben O B S'i tam ekrana mı almışım? Aynen. O B S'i tam ekrana nasıl almayı başardım onu da bilmiyorum. Vurma vurma. Oh be, yani oyun gitti zannettim. Eşek. Eşek. Dur bir level alalım bari. İnsafsızlar. Of of of, nasıl vuruyor? altmış yedi. üç kere daha vurursan. Abi bence de öyle değildir. Bakalım ya. Merak ettim oyunu. İndireyim bakayım dedim. altmış dokuz, yetmiş. Kapıya saldırırken kapının tamir verimliliği düşer. Maksimum H P'yi yüzde on mu arttırsak daha iyi? Bu mu daha iyi? Bence biz candan dolayı öleceğiz. O yüzden maksimum H P oynayacağım ben. Oğlum ben bunları kesemem bu arada, biliyor musun? Yok yani kesemem ben bunları.
Dersin ya.
Bak bu kapıdan bayağı can gidiyor da. yetmiş diyor. Çok vuruyor ya. Abi bugün reklam gördüm. Oyunun adı Lords Mobile ama Fall Guys. <laughs> O öyle bir oyun kanka. O öyle bir oyun.
Oğlum biz bunları kesemeyiz ki. Ya bakar mısın? bir milyon tane oraya bina koymuş, tamam mı? Ben oynarken hiçbir de o kadar bina koymuyor. Aa şurada çatal gördüm. Ha kesmişiz onu. Of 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 tecavüze uğradık.
<laughs>
Vurmasana kardeşim ya. Ben nerede can basacağım oğlum? Base'de bile vuruyor bana. Bir dakika. Hadi. Bayıl bakayım. Çok zor ya. Bunun kolayı var mı acaba? Başlangıçta ya da direkt yatakları falan mı kesiyorlar ki? Baksana öldüm. Öldüm. Öldüm yani. Ben oynarken bana beş katil geliyor. Bana da beş katil versene. Niye vermiyorsun? Ben tek gariban gibi saldırıyorum.
Beni niye attınız sesliden onu sordum.
Seni sesten atmadık ki.
Sen kendin çıktın oğlum.
Ha.
Ay.
Manyak oğlum bu çocuk.
Bir de örümcek kadını deneyelim.
Bu ne kullanıyor ya?
Bir de örümcek karıyı deneyelim. Kadın mı erkek mi? Artık neyse.
Karı da demezsin ya.
Bilmiyorum lan. Çocuk öyle dedi Yusuf. Kadın dedi. Demek ki test etmiş, onaylamış kadın herhalde.
Aa Yusuf dediyse tamam inanırım.
İşsiz herif. Adam Silent Castle için yayına geldi ya.
<laughs>
Şimdi şunu istiyorum.
Ey, ne oluyor be?
Evet, az önce çok saçma bir şeyler oldu. Siz ona takılmayın.
Ne oldu?
Ne oldu? Ee, U S B çoklayıcı kullanıyorum ya. O U S B çoklayıcıda ee, bir arıza var, bir sıkıntı var.
Ha. Ha.
Ondan dolayı herhalde oynattım ben onu biraz. <laughs> Yine o Uno oynayacağız. Üçüncü Uno'muz olacak kanalda.
Aa.
Bir tanesini indirsek hızlıca güzel olacak da. Dur lan. Ölmeyene kadar durup level kasacağım ben. beş karelik bir menzil tüm taretler iki saniye boyunca sersemler. Bunu alacağım. Level kasacağım. Nasıl olsa taret koymamış bu. Level. Yani hiç bırakmayacağım bir kapıyı. Bakalım böyle bu işe yarayacak mı hani? Hızlandırma tuşu yok mu? Şimdi saldırı hızı, saldırı hasarı.
Bence yüzde beş de çok değil ya. Saldırı hızı alalım. Bir de bununla destekleyelim. Bu ölür bu arada. Upgrade mi bastı? Taret koymaması benim işime geliyor. Bu bot birazcık aptal gibi ama. Gerçi bu da kapıyı abanabilir. Einstein'cığım. Sana aptal dedik ama. Olsun, ben beleş level kasıyorum. Beleş X P. Elleşmeyin şu an. <laughs> Ellemeyin Einstein'ımı. Bu sefer alır, e, bu sefer güzel level alırız gibime geliyor. Şu adama yapıştık ya. Boş yataklardan üç X P falan geliyor. Çok gelmiyor. Korozyon. Her saldırdığında kapıyı aşındırır ve on saniye boyunca yüzde on H P hasar e, verir. Ya bu korozyon sanki daha iyi. Saldırı hızı. Ulan öldüreceğiz galiba. Allah. Yapıştır. Sen o tareti koymak için o kadar beklersen. Bunlar daha... Aha. Bir dakika kardeş. Şuna, şuna bir girmem lazım. Bir dakika. Vurmayın. Allahsızlar, kitapsızlar. <laughs> Lan vurmayın lan. Abi ağzıma etti adamlar ya. Vurma bir dakika bir dakika. Kaşığa karşıyız biz. Biz kaşıkçılar değiliz. Bunun neye güvendi belli oldu. Hadi. Hadi. Ah, ağla. Şimdi. Bu enerji topu güçle dolu. Ya bu enerji topu ne abi? Götümden enerji topu atabiliyor muyum? Dur şunu bir bayılt. Ben bu kapıyı indirir miyim? İndiririm. A T M. Şu A T M'yi de biz hiç denemedik. Acaba etkisi çok önemli mi ki? Şuna basarsam alırım. Tamam. Hop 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 ağla. Şunları da kırmanın bir etkisi var mı? Yok. Hmm. Beleş yatak. Allah. Namus gitti. Hmm. Şimdi şu kapıya bir oynayacağım bakalım. Kapıyı da indirir miyim? Bak bu sefer iyi, iyi gidiyoruz. Yani bir tane enayi bulup level bastı. Bir tane enayi bulup X P kasmamız gerekiyor onda. Ama bak bu katili yapamamışlar biliyor musun? Yani bu katil ayarsız. Niye diyeceksiniz? Bir yerden sonra yani ben kapıya vurmadan X P kasamıyorum ya. Bir yerden sonra bir anlamı kalmıyor abi. Yani öylesine dolanıyorsun boş boş. Baksana öyle bir upgrade basmış ki. Ben nasıl kesebilirim? Nasıl kesebilirim? Ve tek katilim. Diğer modlarda öyle bir şey yok. Niye diğerlerinde bir katil gel- gelmiyor da on tane katil geliyor?
Saldırı hasarı. Maksimum H P lan. Daha uzun süre dayanmış oluruz. Ben, ben buna gidip gelip gidip gelip var ya X P kasarım biliyor musun?
Ha, yaparsın. Ha, inanıyorum ben sana.
Hadi. Abi çok vuruyor ya. Yok. Yok abi. Abi bölümlü olabilir. Bölüm geçtikçe katil yüksel, yükselebilir. Bölüm. E oğlum yani on beşinci bölümü geçtik. Daha ne geçelim ya? on sekiz bölüm var zaten oyunda. Hani zannetmiyorum ya bölüm. Baksana. Mesela bak ben dümdüz yürüdüm, canım yarıya indi. Hani şuradan level bir için taş e, istiyor. otuz taş. Hani level yedi ol diyor. Belki hani. Baksana ağzıma sıçtı yani. Katiller için olabilir. Katiller için level yok ki. Yetenek falan da yok mesela. Survivors'ta var da. Katil yapamamışlar ya. Yok yani yap yani yapamamışlar. Ben bence öyle bak. Bak nasıl vuruyor bak. İt gibi vuruyor. Şerefsiz gibi vuruyor. <laughs> İki tanesi orada, bir tanesi burada. Diğer diğeri nerede lan acaba? Şimdi bunlar burada, diğeri de buradaymış. Bak daha bu kapıyı yeni upgrade bastı. Oh! Üh! Vücudum ve ruhum parçalamak üzere ama hani e, reklam izleyince level veriyor mu? Yok, level de vermedi. Level de vermedi. Ağzımıza da sıçıyorlar girdiğimizde. Şu an oyun tıkandı. Aha boş yatak. Öf, bayağı X P verdi be. Yine dönüp dolaşıp aynı yere. Vurmayın kardeş. Bak bak, cam basma şeyim adamdan daha az kalacak utanmasa. Yani beş yüz beş yüz cam basıyorsam adam altı yüz altı yüz vuruyor. Yok. Bir de ben bunu erken bastım, yakındayken iş yapıyor bu. Uzaktakini bayıltma. Baksana bak nasıl vuruyor. Öldür lan, ben kahrımdan öldüm zaten. Öldür yani. Yok oğlum, bunun bir varsa arkadaşlar. Kolay yolu bir ipucusu vesaire yazın yorumlara da sonraki bölümde öyle deneyelim. Yani ben bunu bu, yeter bu kadar oynamayacağım daha. Baydı yani. İzlediğiniz için efendim teşekkür ederim diyelim. Ee, tavsiyelere açığız. Abone olmayı unutmayın efendim. Bay bay.